Sevgili dostlar, Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat programından bugün de herkese merhaba. Bugün de yaşamımıza yaşam katan birçok güzel konuyu sizin için gündemimize taşıyacağız. Bugün programımızda özellikle kanser tedavisindeki yenilikçi çalışmaları göreceğiz ve akademisyenlerimizden duyacağız. Ve hemen akabinde cildinde sorun olanların yapması gerekenlerin neler olduğunu bir konuğumuzla beraber sizlerle paylaşacağız. Ve arkasından özellikle bilişim dünyasının gelecekte neler vaat ettiğini yine bir uzman konuğumuzla konuşacağız ve arkasından dipnotları alacağız ve programımızı tamamlamış olacağız. Bugün programımızı Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Müzesi'nden açıyoruz. Aslında Ziraat Fakültesi Müzesi'nde bin sekiz yüz kırk sekiz yılının eğitimde kullanılan teknolojileri var. Yani Osmanlı döneminin eğitim teknolojileri ve hemen arkasından bin dokuz yüz otuz üç yılında, yani Cumhuriyet döneminden sonra Ankara Ziraat Yüksekokulu kurulmuş ve o dönemde yine bu teknolojiler kullanılmış ve son olarak da bin dokuz yüz kırk altı yılında Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi kurulmuş. Bu teknolojiler yine Alman eğitimciler tarafından kullanılmış ve öğrencilerimiz, ziraat mühendislerimiz yetiştirilmiş. Şimdi bakalım bu teknolojiler neler, yakından tanıyalım. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Alman e, mühendisler eğitim vermek için buradaki bu e, epidiaskopları kullanmışlar. Mesela bunu mu göstermek istiyorlar öğrencilere? Bunu cihazın altına yerleştiriyorlar ve buradan projeksiyonla beraber tahtaya vermişler. Ve bu e, epidiaskopun mesela burada bin dokuz yüz yirmili yıllara ait farklı bir şeklini görüyorsunuz. Yine buraya gösterilmek istenen materyal konuluyor ve buradan projeksiyonla tabii bunlar ekrana e, ya da duvara dönüştürülüyor. Burada mesela başka bir projeksiyon cihazı. Yine buraya gösterilmek istenen materyal konuluyor ve bu materyaller Duvara ya da tahtaya düşürülmüş. Yani burada gördüğünüz her şey eğitimde kullanılan e, projeksiyon cihazları. Mesela burada bir aydınger kağıdına e, aydınger kağıdını bu ışıklı zeminin üzerine koyuyoruz, merceğin üzerine ve bu yine tahtaya yansıyor. bin dokuz yüz altmışlı yılların teknolojilerini görüyoruz ve hemen burada yine bin dokuz yüz kırklı yılların bir e, film makinesini görüyorsunuz. on sekiz milimetrelik bir e, film şeridi ve bu makine yine bizim e, eğitim çalışmalarımızda kullanılmış. E, burada özellikle tabii filmle eğitim e, o dönemde de çok kullanılmış, bugün de çok kullanılıyor. Görüyorsunuz bin dokuz yüz ellili yılların aslında çeşitli e, sekiz milimetrelik, daha büyük on sekiz milimetrelik film makinelerini görüyorsunuz. Eğitim materyali olarak kullanılmış. Hemen burada özellikle o dönemde tabii radyo çok etkinmiş ve burada bir radyo görüyorsunuz. Özellikle portatif radyo ve hemen şuradan düğmesine basıyoruz, açılıyor ve e, o dönemde insanlar radyoya çok e, önem vermişler. Çünkü o dönemde günümüzdeki tabii e, teknoloji yoktu. Ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Turgut Özal'ın e, D P T müsteşarı olduğu zaman Amerika'dan beş tane bilgisayar getiriyor. İşte bir tanesi burada görülüyor. Bilgisayarın kasası ve klavyesini görüyoruz. Tabii burada gördüğünüz gibi mesela bir dia projeksiyon cihazı yine bin dokuz yüz kırklı yılların e, izlerini taşıyor ve fotoğraf makinelerini görüyorsunuz. O dönemdeki büyük filmleri görüyorsunuz ve diğer eğitim materyalleri burada oldukça aslında e, güzel bir şekilde sergilenmiş. Evet sevgili dostlar, eğer hazırsanız artık Güzel Hayat sizin için başlamaya hazır. Başlasın mı? İzliyoruz. Şu an Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Onkoloji Kliniğine geldik ve burada Gen Tedavisi Araştırma Merkezi'ne gireceğiz ve özellikle kanser hastaları için yenilikçi çalışmalar yapılıyor burada. Bakalım hocalarımız neler yapıyorlar, bize neler söyleyecekler.
Kanser hastalıkları her geçen gün bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de hızla artıyor ve kanserle ilgili tedaviler konusunda da bilim adamlarımız çalışıyor. Şimdi Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ndeyiz ve bakalım hocalarımız özellikle kanser konusunda yenilikçi hangi tedavileri e, başlatmak için çalışıyorlar. Hocam merhaba.
Merhabalar.
E, sizin merkezinizde şu anda özellikle kanser tedavisiyle ilgili gelecekte hastalara hangi müjdeleri vereceksiniz?
Şimdi e, kanser tedavisi e, hakikaten herkesin, özellikle hasta yakınlarının çok e, dikkatle izlediği bir konu. Bugün tedavide aslında eskiye göre çok daha başarılıyız ama hala kat edecek çok yolumuz var. Biz de Ankara Üniversitesi olarak e, bu konuda e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet hocam, kanser deyince akla tedavilerde hep e, cerrahi, kemoterapi ya da radyoterapi geliyor. Ama siz bugün gen tedavisinden bahsettiniz. Bu hastalara ne gibi katkılar sağlayacak diğer üç tedaviden farklı olarak?
Şimdi gen tedavisi aslında yeni bir konu değil. Yani son yirmi yirmi beş yılın konusu ama maalesef e, bugüne kadar henüz piyasaya çıkmış, yani hastalarımızın istediği zaman kullanabileceği bir gen tedavisi ürünü yok. E, fakat hastalığın temeline baktığınız zaman genlerde ortaya çıkan bir durum. Yani kansere yol açan bir madde, örneğin sigara içtiğiniz zaman içtiğiniz sigara dumanında bulunan yaklaşık dört yüz tane karsinojen madde var. Bunlar gidip akciğer hücresinde genlerine bozuk, e, bozulmaya yol açıyor ve bu genlerdeki ortaya çıkan hasar, bozulma sonuçta hücrenin kontrolden çıkmasına ve akciğer kanserine neden oluyor. Ve bu hücrenin çoğalması, büyümesi ve vücuda yayılması sırasında bunların hepsi genler tarafından kontrol edilen olaylar. Dolayısıyla bu kontrol basamaklarında bozulmaya neden olan genleri düzeltmek, eksik olanlarını yerine koymak, hatalı olanlarını tamir etmek gen tedavisinin başlıca amaçlarından biri. Yani sonuç olarak şöyle diyebiliriz, eğer başarılı bir gen, gen tedavisi yaparsanız hastalığı en başından, yani kökünden ya da halkımızın anlayacağı bir deyişle kurutma şansınız olabilir. Onun için gelecek vaat eden bir yöntem ama hala yol alınması gereken epeyce e, mesafe var. Çalışmalar devam etmesi gerekiyor. Biz de yapıyoruz.
Hocam bir de bu akıllı ilaçtan bahsediliyor özellikle kanser tedavisinde. Bir, bir de buna değinebilir miyiz?
Akıllı ilaç özellikle bizim halk arasında hedef, biz tıp onkolojide hedefe yönelik ilaçlar olarak adlandırıyoruz bunu. Yani eskiden klasik kanser tedavisinde bir kemoterapi ilacını veriyorduk ve bu ilaç hala da veriyoruz tabii ki. E, kanser hücrelerinin yanı sıra normal vücut hücrelerini de öldürüyor. Örneğin saç, kıl kökü hücrelerini öldürüp saç dökülmesine yol açıyordu. Mide Bağırsak sisteminde işte ishallere yol açıyor, e, kemik iliği hücrelerini baskılıyor ve kanı düşüyor hastaların. Dolayısıyla enfeksiyonlar ciddi, zaman zaman hayatı tehdit eden enfeksiyonlar ortaya çıkabiliyor. Akıllı ilaç dediğimiz bu kanserin e, gelişmesi sırasında ortaya çıkan hücresel olayları, moleküler mekanizmaları belirleyip doğrudan nokta atışı, doğrudan o hedefe yönelik e, etki gösteren ilaçlar daha çok kastediliyor. Tabii bunlar bize ne getirdi? Bunlar bazı kanser türlerinde ciddi başarı getirdi. Örneğin meme kanserinde C R B iki dediğimiz bir gen bazı hastalarda, hastaların yüzde yirmi beş kadarında fazla yapılıyor vücutta, bu meme kanserli dokularda. Bu hastalarda bu C R B iki hedefleyen ilacı kullandığımız zaman hayatta kalma süresi ve iyileşme, hastalıktan kurtulma şansı çok ciddi ölçüde artırdı. Tabii başka ne getirdi? Ee, yan etkileri ciddi ölçüde azalttı. Yani artık kanserde hedefe yönelik ya da bu akıllı ilaçlarla yapılan tedaviler hastalarımızı korkutmuyor. Yani normal bir antibiyotik tedavisinde zaman zaman beklediğimiz yan etkiler nelerse bunlarda da o kadar az bir yan etkiyle tedavi şansı veriyor hastalarımıza.
Hocam bir de e, bu gen tedavisi dedik. Özellikle gen tedavisinde insanlara tedaviler nasıl uygulanacak? Yani doku mu alınacak? E, böyle bazı bilgilerim var ama.
Ee, Şimdi gen tedavisinde tabii değişik yollar var. Yani kullanmak istediğiniz genle göre uygulama şekli değişebilir. Bizim laboratuvarımızda geliştirdiğimiz gen tedavisi daha çok intihar geni adını verdiğimiz bir tedavi türü. Ne yapıyoruz intihar geni tedavisinde? Ee, normalde insan hücrelerinde bulunmayan bir enzimin genini biz tümör hücrelerine veriyoruz. Bu enzim ne işe yarıyor? Bu enzim normalde vücudumuzda herhangi bir yan etkisi olmayan zararsız bir ilacı kanser ilacına dönüştürüyor. Bizim bu amaçla kullandığımız, geliştirdiğimiz gen tedavisi ürün, ürününde florositozin dediğimiz bir mantar ilacı, basit bir mantar ilacı. Bu bizim e, sitozin deaminaz adını verdiğimiz bir enzimle fluorourasil, bizim elli senedir kanser kemoterapisinde kullandığımız e, önemli bir ilacımız. Kanser hücresi içinde fluorourasile dönüştürüyor. Yani biz normalde bu ilacı nasıl kullanıyoruz? Damardan üç gram, dört gram veriyoruz ve ciddi yan etkilere de yol açıyor tabii. Bütün hücreler etkileniyor. Biz bu e, florositozinden fluorourasile dönüşümü sağlayan enzimi kanser hücresine yerleştirdiğimiz zaman mantar ilacını veriyorsunuz ve sadece kanser hücresi içinde kemoterapi elde ediyorsunuz. Bunun anlamı ne? Hiçbir yan etki yok çünkü diğer hücreler etkilenmiyor ilaçtan. Ve de damardan verebileceğinizin yüz katı kadar konsantrasyona ulaşabiliyorsunuz. Yani kanser hücresine kendisini öldürmesine yol açacak ilacı üretmiş oluyoruz bir anlamda.
Peki hocam bu e, çalışmalarınız çok güzel, çok heyecanlı. Bunlar en yakın ne zaman insanlara sağlık verecek?
Tabii burada çok gereksiz ümit de vermek istemiyorum. Çünkü hastalarımız bu konuda çok hassas. Ee, Bir, en az bir beş yılı daha var yaklaşık olarak bunların hastalarda kullanılmaya başlaması için. Çünkü çok ciddi, titiz e, çalışmalardan geçmesi gerekiyor. Bizim çalışmalarımız henüz hayvan aşamasını tamamladı. Bundan sonra e, klinik çalışmaların yapılması en az bir beş sene alır.
Peki hocam son olarak e, özellikle dünyada kanser e, çılgınca bir artış gösteriyor. E, başlıca nedenlerini de bir izleyicilerimize sıralayalım ve kapatalım.
Evet, şimdi çılgınca demeyelim, bu biraz korkutucu olur ama tabii e, yavaş da olsa bir artış trendi var. Tabii kansere yol açan nedenleri e, sayarken en başa sigarayı yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bugün kanserlerin üçte birinden fazlasında sebep sigara. Onun dışında çevresel faktörler diyebileceğimiz e, farkında olmadan ya da farkında olarak da bazen bilinçli olarak da maruz kaldığımız kanserojen maddeler var. Diyet alışkanlıkları, bunlar da yine kanserde e, risk artışına sebep olan faktörler. Tabii bazılarından kaçınmak mümkün, bazılarından kaçınmak mümkün değil. Sigara en başta gelen, kaçınmamız mümkün olan bir durum. Ama tabii pasif sigara içiciliğini, içiciliğini de göz ardı etmemek lazım.
Hocam şekerle ilgili de bir de şekerin...
Şekerle ilgili kanıtlanmış bir şey yok. Yani şunu söyleyebiliriz. Yani bugün için diyetin kansere yol açtığına dair yiyeceklerin, gıdaların, alkol dışında, çünkü alkolün kansere yol açtığını biliyoruz bugün için. Alkol dışında yiyecek içeceklerin kanser, sigara hariç tabii sigarayı içecek olarak saymıyoruz, Kansere yol açtığına dair hiçbir kanıtımız yok. Yani şeker, sakarin ya da diğer tatlandırıcılar, bunların kansere yol açtığını kesinlikle söyleyemeyiz.
Evet, teşekkür ederiz hocam bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, aslında tabii e, kanser e, hiç kimse olmasın ama bilim adamlarımız da inşallah çok yakın zamanda tüm e, insanlara güzel haberleri vermek için çalışıyorlar. Bunu da unutmayalım. Hanımlar ya da baylar ciltlerinde aslında hiçbir şikayet istemiyorlar ve onların çözümleri için de her geçen gün özellikle medya iletişimi geliştiği oranda da arar oldular. Şimdi konuğumuz var, kendisi Merita Yıldız ve e, bakalım cildiyle alakalı neler yaşamış, neler yapıyorlar ve e, biz neler bulacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Merita Hanım, e, siz oldukça bakımlı bir hanım olarak gözüküyorsunuz ama gördüğüm kadarıyla biraz da kapatıcı sürmüşsünüz. E, cilt bakımı yapıyor musunuz evinizde?
Eee, mümkün olduğu kadar yapmaya çalışırım. Eee, tabii yaş ilerledikçe sorunlar da artmaya başlar. Dolayısıyla daha fazla dikkatli olmaya çalışırım.
Peki yani mümkün olduğunca yapmaya çalışırım ne demek? Yani bugün mesela ne yaptınız sabah?
Eee, yani şöyle, eee, cildimi temizle, te- temizledikten sonra eee, nemlendiricimi sürerim. Ondan sonra eee, parmak uçlarıyla eee, gözlerimin altında eee, biraz masaj yaparım. Ters hareketler, yani yer çekimine ters eee, şekilde hareketler yaparım yüzüme. Yaptıklarım bunlar aslında.
Yani bunu sabah akşam tekrarlıyor muyuz?
Kesinlikle. Sabah akşam.
Evet, tabii ki cilt bakımını düzenli yapmanız oldukça iyi, masaj yapmanız da iyi. Peki e, birazcık problemlere e, değinelim. Neler yaşıyorsunuz cildinizde?
Genellikle biraz önce de söylediğim gibi yaş ilerliyor. Aynaya baktığımda gözlerimin altında ki kaz ayaklarımın biraz daha fazla arttığını hissediyorum. Cildimin, yüzümdeki cildimin biraz sarktığını hissediyorum. Dönem dönem sivilceler çıkıyor. Genel olarak sorunlar bunlar, yüzümdeki cildimle ilgili sorunlar.
Evet, e, biz de zaten biraz sonra bunları bakacağız ve size neler olduğunu daha fazlasıyla söyleyeceğiz. Peki siz iş kadınısınız ve bakımlı olmak bir iş kadını için ne anlam ifade ediyor?
Ee, presentable olmak, yani e, iyi görünümlü olmak her zaman e, etkileyicidir. E, benim için de e, düzgün, presentable e, bir şekilde e, işe gittiğimde e, saygınlığımın e, arttığını ve e, karşımdaki kişiye de bunu biraz daha fazla empoze ettiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla işime olumlu olarak yansıttığını, yansıttığını düşünüyorum.
Peki e, günümüz iletişim dünyası, kadınlar, erkekler, çocuklar, yaşlılar, herkesi bakım konusunda güzel de bir öneriniz olacak herhalde.
Ee, çok fazla abartmamak kaydıyla bence e, mutlaka ve mutlaka bakımlı olunmalı ve e, hiçbir hiçbir zamanda e, bu bakımdan ka- kaçınmasın insanlar. E, bu bakım tabii e, çok fazla makyaj şeklinde olmamalı ama e, uzmanlara mutlaka başvurulmalı ve uzmanların e, görüşünü e, uygulamalılar.
Evet, harika. Evet sevgili izleyiciler, bakımın azı karar, çoğu zarar dedi Melita Hanım. Şimdi e, birlikte içeriye gidelim. Bakalım cildimizde neler var ve kendisine ne önereceğiz. Birlikte uygulayalım. Hazır mıyız efendim?
Hazırız.
O zaman buyurun gidelim. Şimdi cilde bakacağız. Daha sonra cildi temizledikten sonra bir, de, bir daha bakacağım. Neler var göreceğiz. Evet, şimdi şöyle uzaktan inceleyelim. Cildimizde tabii karışık bir renklilik var. Yer yer küçük kırmızılıklar var. Aslında gözeneklerimiz oldukça tıkalı. Make-up yapıyor muyuz?
Hayır, çok fazla.
Yani fazla değil ama yapıyoruz.
Tabii.
Yani make-up yapıyoruz. Bu kırmızılıklarınız make-up'a bağlı. Çünkü gözeneklerinizi tıkıyor.
Hı hı.
Özellikle şu bölgede orta hatta gözenek yapımız son derece geniş. Bakın alın bölgesinde geniş gözeneklerimiz gözüküyor.
Ee, elastikiyetimiz aslında iyi. Gülümseyin lütfen. Göz çevremizdeki kaz ayaklarımız belirgin. Evet, burada da aynısını görüyoruz. Tekrar gülümseyin. Bir kızalım bir. Kızalım. Burası gayet iyi ama kaşlarımızda hafif bir inme var. Belki azıcık yukarıya çıkmasında fayda var. Birazcık yanaklarımızı esnemeye bağlı olarak hafif öne gelmiş vaziyette yanaklarımız. Aslında temizlediğimiz zaman da şunu göreceğiz. E, cildimizdeki gözeneklerin normale göre biraz daha e, açık olduğunu, e, özellikle cildimizdeki geniş gözeneklerin yarattığı ve küçük sivilcelerin yarattığı çukurlar, bir tümsekler var. Hafif bir renk karışıklığımız var. Peki ne yapacağız size? Size yapılması gereken şeyi söyleyeyim tabii. Cildimizdeki genç hücre oranını artıracağız. Nevi asitleriyle peeling yapacağız. İki, cildimizin birazcık daha derinden e, kalınlaşmaya ve sıkılaşmaya ihtiyacı var. Yani proteinlerinin üretimini artırmamız gerekiyor. Onun için size kızılötesi teknolojisi uygulanacak. Yani kızılötesi sayesinde cildinizin derinliklerindeki proteinler daha çok üretilecek. Onu bir jel yardımıyla uygulayacağız. Daha sonra ise sizin radyo dalgalarıyla beraber cildinize bir işlem yapacağız ve bugünkü işlemi böyle bitireceğiz. İki haftada bir de tekrar edeceğiz. Hazır mıyız?
Hazır.
O zaman işlemimiz başlasın mı? Başlasın.
Kesinlikle başlasın.
Evet.
Evet. Nasıl görünüyorsun?
Wow, çok güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Gözlerime bak ama yani. İnanayım yani ne kadar güzel olduğunu görüyor musun?
Gerçekten ben ama kendime bakmaya da doyamıyorum o yüzden.
Öyle mi? İyi. Çok güzel.
<laughs> Size de bakıyorum.
Bilişim dünyası hızla gelişiyor ve aslında birçok yeniliği de beraberinde getiriyor. Şimdi bakalım geleceğimizde bilişim bize neler getirecek. Bugünkü konuğumuz SEBİS, Avrupa Bilişim Dernekleri Konseyi'den bir konuğumuz var. Kendisi başkan yardımcısı ve geçtiğimiz günlerde başkan yardımcılığına seçildi ve ülkemizi temsil ediyor Sayın Erdem Erkul. Merhaba Erdem Bey.
Merhaba, teşekkür ederim.
Öncelikle kutluyoruz sizi.
Çok çok teşekkürler.
Ee, güzel bir hediye getirdiniz ülkemize.
Çok teşekkürler. Son beş yıldır çok aktif bir şekilde Avrupa Bilişim Dernekleri Konseyi'nde çalışıyorduk. Ee, ve geçtiğimiz Mayıs ayında Cenevre'de altı Avrupa ülkesi tarafından aday gösterilmiştik. Sonuçta bir seçime girdik. Ee, güzel bir şey, seçim geçti. İki hafta önce kadar da SEPİS'te başkan yardımcısı olarak göreve başladık. İki yıl, iki, iki buçuk yıl kadar devam edeceğiz. Ee, Avrupa Bilişim politikalarına orada yön vermeye, ülkemizde temsil etmeye özen göstereceğiz diyeyim.
Peki e, sizin bu e, beraber olduğunuz e, konseyin yapısından biraz bahseder misiniz?
Tabii konsey bundan yirmi beş yıl önce e, Brüksel'de kuruluyor. E, otuz iki Avrupa Birliği üye ülkesinin otuz beş büyük sivil toplum kuruluşunun bağlı olduğu bir konsey. Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi ve Avrupa Komisyonu'yla birlikte Avrupa Bilişim politikalarına yön vermeye çalışan, bu konuda tüm Avrupa genelinde çalışmaları olan ve Avrupa'da yaptığı çalışmaları hem Avrupa kamuoyuyla hem dünya kamuoyuyla paylaşan bir konsey. Yaklaşık üç yüz elli bin üyesi var SEPİS'in. E, merkezi Brüksel'de bulunuyor. Senede e, en az on defa Brüksel'de genel Avrupa Birliği politikaları ile ilgili toplantıları oluyor ve e, farklı projelerde, farklı çalışmalarda çalışmalarına devam ediyor konsey.
Şimdi biz bilişim e, dünyasının aktörleriyle aslında Brüksel'de bir araya geldiğimizi düşünebiliriz herhalde Türkiye olarak.
Tabii yani uzun dönemdir sadece bizimle başlayan bir şey değil ama uzun dönemdir çalışmalar zaten devam ediyor ve Türkiye'de orada Avrupa Bilişim politikalarına Türkiye'nin genç nüfusuyla, bilişimdeki potansiyeliyle katkı sağlamaya çalışıyor.
Peki Türkiye'deki bilişim ve dünyadaki bilişimi kıyaslayalım ve e, bu sizin çalışmalarınız Türkiye'ye ne getirecek?
Yani baktığımız zaman Türkiye son yıllarda özellikle iki bin yıllardan sonra bilişim sektöründe önemli bir atağa geçti. Araştırma geliştirmeye, inovasyona verdiği değerle Genç nüfusun da katkısıyla beraber, girişimci ekosistemiyle beraber bilişim toplumu olma yönünde artık bilişim toplumu kısmını bıraktı ve üreten, rekabet edebilen bir ülke pozisyonuna geldi. Yani gelişmekte olan ülke pozisyonundan rekabet edebilen bir ülke pozisyonuna geldi özellikle bilişim sektöründe. Baktığımız zaman şu anda Ar G E tarafında on bir milyar dolarlık bir Ar G E bütçesi var ülkemizin. İyi bir bütçe. Tabii bunun daha da ileriye yönelik artırılması gerekiyor ve bu çalışmalar yapılıyor. Gene baktığımız zaman yirmi sekiz nokta üç yaş ortalaması olan bir ülkeyiz ve nüfusumuzun yüzde kırk beşi yirmi dört yaş ve altında. Bu özellikle bilişim camiası açısından çok önemli bir gösterge. Çünkü artık özellikle üniversite öncesi eğitimde bilişim çok fazla kullanılmakta. Üniversitede gençlerimiz çok fazla kullanılmakta. Avrupa ile dünya ile rekabet edebilecek, bilişim sektöründe oyuncu olabilecek bir durumdayız. Ondan dolayı ben geleceğimizi çok ülkemiz açısından da, ülkemiz bilişim toplumu açısından da ümit verici ve olumlu görüyorum.
Bilişim dünyasında hep gençler dediniz. Peki yaşlılar için bir fırsat yok mu acaba?
Evet, aslında baktığımız zaman özellikle Avrupa Bilişim Dernekleri Konseyi olarak da yaşlılara çok büyük önem veriyoruz. Gerek Avrupa'da olsun, gerek Türkiye'de olsun özellikle yaşlı bakımı konusunda çok büyük çalışmalar var. Son dönemde teknolojinin de dünyada ivme kazanmasıyla beraber teknolojinin yaşlılarımızın hayatlarını kolaylaştırıcı projelerde kullanılmasını destekliyoruz biz konsey olarak. Ve ülkemizde de bu e, bakımdan farklı çalışmalar yapıldığını görmek bizim için mutluluk verici. E, yaşlı nüfusu artıyor, tüm dünyada artıyor. Türkiye'de de e, artıyor. Teknoloji yaşlılarımızın hayatlarını daha kolay, daha rahat ve daha mutlu bir şekilde e, sürdürmeleri açısından kullanmaları gerektiğinin ben taraftarıyım ama tabii doğru yerde ve doğru zamanda doğru şekilde kullanmak gerekiyor. Bunun için de şu anda mevcut teknolojiler tüm dünyada var.
Evet, çok güzel. Son olarak şunu alalım. Ee, Türkiye özellikle e, girdilerini artırmak için turizm ve üretime ağırlık veriyor. Peki bu e, ihracatçı pozisyonunda bilişim acaba bir rol sahibi olabilecek mi ülkemiz adına?
Şimdi Sinan Bey, özellikle ülkelerin hedeflerinin olması çok önemli bir şey ve ülkemiz de bunu son yıllarda çok başarıyla yapmaya başladı. Baktığımız zaman bir iki bin yirmi üç hedefi var. Burada ülkemizin beş yüz milyar dolarlık bir ihracat hedefi var ve yüz altmış milyar dolarlık da bir bilişim pazarı oluşturma hedefi var. İhracat tabii çok önemli. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Özellikle Türkiye'nin ihracatında yüksek teknoloji ürünlerinin kullanılıp bu yüksek teknoloji ürünlerinin diğer sektörlere, bu sağlık sektörü olur, enerji sektörü olur, turizm sektörü olur, bir kaldıraç etkisi yaratması gerektiğini düşünüyorum. Ondan dolayı da ihracat yaptığımız ürünlerde yüksek teknolojiyi kullanıp rekabet edebilir, Ar Ar Ge'si ve inovatif tarafı, özellikle dizayn konusu çok önemli. Önem veren bir üretim yapabilirsek hem iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmada çok daha hızlı ve neticeli bir şekilde hareket edeceğimizi hem de dünyada ve Avrupa'da rekabet edebilir, özellikle ihracatta bir ülke konumuna geleceğimizi ben düşünüyorum.
Evet, çok güzel, çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, aslında bilişim ülkemiz için bir açılım fırsatı olabilir. Özellikle gençler, iş gücümüz bunu mutlaka değerlendirmeli. Evet sevgili dostlar, bu hafta da Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat programının sonuna geldik. Merak ettiğiniz konular varsa lütfen onları bize yazın, bize bildirin. Biz de onları sizin için burada gündemimize taşıyalım. Yokuşta akmayan ter, inişte gözyaşı olur sözüyle sizlere veda edelim. Sağlıkla, huzurla güzel kalın, hoşça kalın.